Ya yolda falan bizimle karşılaşırsınız, antik kent gezelim sizinle dersiniz. Sakın öyle bir hata yapmayın.
Bekle. Hop. Aşağıya.
Evet. Ben şu yukarı tırmanayım bir ya bakayım.
Bak bakalım.
Üstüne. Dün akşam, dün Fransızlarla konuştuk ya.
Evet.
Ee, bir şeyden, organdan bahsettiler ya.
Ah, Artemis Tapınağı'nın oradayım. Burada değildir diye düşünüyorum. Yerdeki taşta dedi.
Evet. Ama o yerdeki taş hangi yerdeki taş?
Tamam.
Afrodit Tapınağı dediğimiz yerde şurası. Şimdi kamerayla Gülden göstermiştir muhtemelen. Ya da bilmiyorum gösterdi mi?
Kalpli sütunları gördük, şey yapmıştık, çekmiştik galiba.
Evet, sütunlar kalp şeklinde olduğunu düşündük biz. Hani
Fotoğraf falan çektim ama kameraya gösterdik mi hatırlamıyorum.
belki de biz öyle düşündük.
Yok ya, ama öyle yani normalde iki yuvarlak birleşik olur. Ya da tek sütun yuvarlak kare olur.
Evet.
Bak şu mesela. Bekle bekle.
Aynen.
Bir tarafı sivri, diğer iki taraf yuvarlak şeklinde oyulmuş.
Hemen. Yani şunda da çok belli oluyor. Şimdi birazdan da yakından göstereceğim size.
Sadece köşelerde olduğunu düşünmüştüm ben ama çok fazla var.
Evet evet. Yani mesela şu gördüğünüz üzere kalp şeklinde. Şuradaki de kalp şeklinde. Şuradaki, onun hemen önündeki. Bunlar da kalp şeklinde hep. Aha buldum.
Hı, girişinde demişlerdi ya.
O şeyler bak burada yapmışlar.
Hı, şey, gelincikler var.
O. Evet, o taşlar da buraya gelmiş. Şurada bir şey var.
Şey var orada, evet.
Evet. Afrodit Tapınağı.
Niye öyle bir şey yapmışlar ki tapınağı?
Onun, ben sana bir şey diyeyim mi? Şuradaki toprak altında da, şu kısımda da öyle bir şey olabilir ha.
Tabii tabii devamı vardır. Şöyle, burasının zemini oval gibi gidiyor bak. Görüyor musun? Buradan kıvrılmaya başlıyor, dönmeye başlıyor. Düz değil burasının zemini.
Aşınmadan kaynaklı da öyle görüyor olabilirsin. Ya da şey, ön tarafı bombeli olabilir belki.
Bence değil. Büyük ihtimalle. Bu taraf da öyle devam ediyor çünkü içeriye doğru.
Hmm.
Hadi bu insanlar ayıp nedir bilmiyorlarmış.
Hı.
Tuvalette sosyalleşiyorlarmış falan.
Evet.
Hani oturup karşılıklı tuvaletlerini yaparken falan. Hani böyle bir şeyin e, görüntüsünü taşlara kazımışlar.
Tamam.
Cinsel organ görüntüsünü taşlara kazımışlar falan. Hadi o zaman öyleymiş.
Tamam.
Şimdi dünkü, dün dedim o aile.
Evet.
Yabancı, hangi millettenler bilmiyorum, bir aile çocuklarıyla beraber gelip burada ritüel yapmışlar. Ve buradan oklarla oraya <laughs> doğru götürmüşler.
Ya ama şimdi tabii o ritüeli kime yaptıkları aşikar. Hani Afrodit'e mi yapıldı?
Ama oradaki o nesne işaretine doğru o taşları dizdilerse
Yani güç kudret.
enteresan.
Ya şöyle bir şey var. O dönemlerde o güç kudret, bereket tanrısı biliyorsun hep onlarla lanse edildiği için e, o bence onunla alakalı bir şey ve
Evet. Basma üstüne. <laughs>
yani enteresan. Evet, ama bayağı bildiğiniz ritüel yapmışlar burada.
Ya burada
Dün e, adam videosunu izletti bana. Neydi? Fren, adamın adını hatırlayamadım. Philip, Philip. Philip. Onlar da e, buraya gelip bizden bir gün sonra mı geldiler? Daha akşamına mı geldiler?
aynı gün geldiler, aynı gün.
Aynı gün geldiler.
Bizden birkaç saat sonra.
E, ilk gün onlar da gezdiler. Hiç denk gelemedik gezerken. İkinci gün işte dün sordular bize.
Dün sabah konuştuk.
Dün sabah konuştuk birazcık. E, benim bulduğum bir harita vardı. Onları yer tarif etmek konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Çatpat İngilizcemle.
Ben seni çekeyim. Konuşurken İngilizce.
Çek. Tamam. Şunu da düzelteyim o zaman. Şu çok dağınık. Ee, çatpat olan İngilizcemle onları biraz yer tarif etmeye çalıştım. Tabii bunda da çok başarılı olamadığımı zannediyorum. Çünkü adam çok anlamaz bir yüz ifadesiyle bakıyordu. <laughs> Ondan sonra bulmuş olduğum bir P D F dosyası vardı ve dosya tamamen İngilizceydi. Harita da güzel konumlandırılmıştı. Onu aklıma geldi. Onu gönderdim ona. Çok teşekkür etti. Ee, belki o gün gideceklerdi ama hala buradalar ve hala geziyorlar.
Evet.
Ondan sonra
Bulamamışlar çok fazla alan. Bir de bilgilendirme olmayınca keyif almadılar muhtemelen. Kısa tur yapıp geri dönmüşler.
tabii.
Bize sordular işte nerelere gittiniz diye. İlk kaya mezarlarını söyledin galiba o tarafı.
Ya evet, kaya mezarlarını söyledim. Çünkü yönlendirme ilk kaya mezarlarına doğru ama alttaki kaya mezarları. Biz de oraya şans eseri gördük. Ama esas bizim gitmek istediğimiz yukarıdaki kapanış konuşmasında yaptığımız kaya mezarlarıydı.
Evet, yönlendirmede de sadece başlangıcında bir tabela var, o kadar. Yani içeride hiçbir yönlendirme yok ondan sonra.
Evet. Evet.
Tamamen
Tamamen şans eseri buluyorsunuz yolunuzu. O yüzden de birçok antik kent sever burayı çok sevmeyebilir.
evet,
Çünkü yönlendirme yok, bilgilendirme yok. Ee, ama evet, bayağı bol bol tırmanışlı.
bol tırmanışlı, yorucu bir yer.
Ama biz sevdik.
Biz sevdik ya vallahi, üçüncü gün mü dördüncü gün mü artık gün kavramım kalmadı. Ama halen daha şuraya da mı tırmansam, şuraya da mı gitsem? O tepeye çıkamadım. Arka tarafı denediğimde arkada da bir nekropol, yukarı nekropol gözüküyor ama oraya da mesela ulaşamadım.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz dik. Ee, ve gerçekten çok yorulmuştum. Kanter içinde kaldım ben yukarıda.
Öyle mi? Normal. Bayağı uçurum kenarıydı.
Ondan sonra evet, yani kendimi de riske atmak istemedim. Hatta aklıma şey geliyordu. İşte ben uçurumdan aşağı yuvarlanıyorum. Gülden'le Max orada beni beklerken hello diye el sallayıp bir uçurumdan uçmaya devam ediyorum. Yani öyle düşünceler gelmişti artık.
Biz de aşağıdan ekstra böyle tedirgin bir şekilde Tolga'yı bekliyoruz. Hala gelmedi. Yukarıdan bir taş düşüyor, böyle pıtır pıtır ses geliyor. Hemen ikimiz de oraya bakıyoruz falan.
<laughs>
Çıkma dedik mi?
Ama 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 bir şey söyleyeyim mi?
Dedik mi?
Babadağ ve Toroslar nasıl gözüküyor yukarıdan?
Nasıl gözüküyor?
Of. Ya aslında o en üst düzlüğe çıkmak çok güzel, keyifli olabilirdi ama işte kısmet.
Ya.
Bir de ne geldi biliyor musun aklıma?
Yani.
Priene miydi antik kent?
Hangisi? Olayı anlat.
Menderes Deltası'nın karşı tarafında olan ilk gittiğimiz.
İlk gittiğimiz Pirene, evet.
Priene antik kentinin de üstüne çıkamadık ya. O da çok içimde kaldı benim.
Evet. O, o tepe de buraya benziyordu, böyle düz küt.
Evet. Aynen. Ama onda kaya mezarları yoktu.
Evet, ama şekil olarak böyle o düzlüğü, üst tarafının düzlüğü benziyordu.
Evet evet. Ya şöyle söyleyeyim bir de arkadaşlara. Bizim iki gündür ekmeğimiz yok.
Evet.
Ekmeğimiz yok yani. Ekmek üretir pozisyondayız şu anda.
Burayı gezeceğiz diye ekmeksiziz.
Yani hadi ne yap bugün mesela olan olayı anlatayım. Bugün hadi gidiyoruz mu modundaydık.
Evet.
Ondan sonra ama hani ikimiz de birbirimizden ya gitmeyelim gezdiğimiz yerler var şeyini bekliyoruz. Ondan sonra anca zor bela
Ya bir de şimdi iki gün çok yoğun tempoyla yürüdük, tırmandık. İşte en az sekizer kilometre.
evet
Dünkünü hatırlıyorum. Önceki günkü daha da fazla olabilir çünkü daha büyük tırmanış yaptık. İki gün öyle yürüyünce üçüncü gün hiçbir şey yapmadan oturursak o bacaklar, kollar hiçbir yer kalmaz.
et keser her yerimiz.
O yüzden bir ufak yürüyüş daha olmuş oldu böylelikle.
Evet yine muhteşem bir antik kent gezimizle birlikte.
Evet, burası farklı oldu ya çok.
Şöyle yapayım mı? Şunu koyayım şöyle. Arkadaşlar biz de dinler. Manzarayı da görürler. Geliyorum.
Ay çok yorulduk.
Evet.
<laughs>
Yani iki gündür İmanımız gevredi diyebilirim ki bu lafı benden çok kolay duymazsınız.
Çıkmadığımız tepe, girmediğimiz vadi, tırmanmadığımız kaya kalmadı herhalde burada. <laughs>
Kesinlikle yani bizim kadar sanırım ancak defineciler geziyordur burada. Çünkü birkaç tanesiyle karşılaştık. Ee, efsane bir alan, çok büyük. Hiçbir tabela yok neredeyse. Ki gerçekten de hiçbir tabela yok.
Evet, ağaçlık çok fazla. Hiçbir alanı yani yürürken görmeniz pek mümkün değil. Uzaktan bakınca aa burada bu da varmış diyorsunuz. Ee, haritalar yetersiz. Biz internetten birkaç harita bulmaya çalıştık. Ama işte yönlendirme olmadığı için çok anlaşılır bir durumda değil içerisi de.
Aynen.
Ee, bina yapı olarak sağlam kalmış hiçbir şey yok. Köşe duvarlar var sadece. İşte bir Afrodit tapınağının e, köşe zemin ve köşe e, kalp şeklindeki sütunları var sadece sağlam.
Evet, zemini. Evet.
Hani ayırt edilebilecek. Birkaç binanın kapısı var. Geri kalan hepsi mezar.
Evet, hepsi mezar. İnanılmaz derecede çok fazla mezar alanı var. Zaten videoda izlediniz siz de onları. Yani e, burada müze müdürlüğü herhangi bir çalışma da yapmamış.
Yapmamış daha, evet.
Biz gezdikten sonra yapamayacağına da kanaat getirdik. Hani arkeoloji bilgimiz çok yok ama kayalıklar bizim gördüğümüz kadarıyla bile ayrılmış. Zaten burası defalarca deprem gördükten sonra terk edilmiş ve yaşam sona ermiş burada.
Evet.
Ee, herhangi bir iş makinesinin alana girip de oradaki taşları kaldırıp bir yere alması kesinlikle mümkün değil.
Çok sarp bir yamaç. Belli yerlerde düzlükler var ama oraya ulaşıp da çalışma yapabilecek. Yani el gücüyle, insan gücüyle çalışma yapılabilir sadece ki o büyük taşları kaldırmak pek mümkün gözükmüyor o haliyle.
Evet. Kesinlikle gözükmüyor. Ama e, her ne kadar bilgilendirme olmasa da bizim şu anda bulunduğumuz bu kaya mezarlarının olduğu yere çıkıp alanı kuş bakışı görmeniz bile efsane. Hemen karşıda tiyatro, işte burada tapınaklar, boğa başlı mezar, ondan sonra arkadaki tapınaklar, kaya mezarları, güvercin evi tipi miydi? Öyle bir şey.
Güvercinlik mezarları, yani eski dönem mezar, eski dönem kaya mezarları olarak geçiyor aslında.
Evet.
Çok fazlalar ya.
Yani çok çok fazlalar ve devasa yükseklikte bir e, dağın yamaç duvarına yapılmış.
Evet.
Efsane. Hemen arka tarafta Babadağ karlı manzarasıyla, evet burada gözüküyor.
Buraya çıkınca gözüküyor sadece bu arada.
Diğer taraflarda görmemiştim orayı. Hemen karşıda Babadağ. Hemen karşı taraf yine Toroslar.
O taraf çok güzel açılmış. Bulutla kapalı o taraf şu anda pek gözükmüyor da.
Evet. Yani e, biz girip girmemekte kararsızdık. Sadece bir iki yazıya işte e, Google'daki bir iki yorum çok hoşumuza gitti ve direkt onun için geldik.
İyi ki de gelmişiz diyoruz.
Evet.
İki gün geçirdik burada. Giriş tamamen ücretsiz. Ee, biz konaklama yaptık. Bizimle birlikte bir Fransız çift de konaklama yaptı.
Evet, konaklamaya da kimse bir şey demedi. Burada kalamazsınız gibi.
Aynen öyle. Yani mutlaka gelin, gezin ve görün diyeceğimiz ender antik kentlerden biri.
Evet, yani farklı bir yapısı var. Daha çok mezar görüyorsunuz ama kalıntıların yerleri belli. Bir de o kadar, yani çok geniş bir alan gezmemize rağmen hiçbir yerde, e, şey görmemiştim. Şuradaki yazılar gibi. Yazı yoktu yani. E, taşlar daha fazla deform olmuş. Böyle nokta nokta oyuklu oyuklu taşlar. Zaten izlerken fark etmişsinizdir. Mesela buradaki kaya mezarlarından birkaç tanesinde yazıtlar duruyor hala.
Evet evet çok çok şey ya yani şaşırtıyor insanı.
Yani burayı trekking rotası gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Yürüyüş için güzel bir yer. Ee, çok zorlu değil aslında. Belli bölgelerde yıkıntılar fazla olduğu için taşların üzerinden çok atlayarak, e, gitmek lazım. Ama işte mutlaka ayakkabıyla gezmek lazım bir kere.
Tabii trekking ayakkabısı ya da rahat ettiğiniz bir ayakkabı. Sandalet terlik hikaye, onlarla sakın girmeyin buraya.
Evet evet kesinlikle.
Kendinize yazık edersiniz. Ay.
Yani çok yorulduk biz ama çok güzeldi. Sevdik burayı yani.
Evet.
Geldiğimize değdi. Farklı bir yer gezmiş olduk.
O zaman kesinlikle çok farklı bir yer, çok güzel bir yer gezmiş olduk. Hafızamızda ve bilgi dağarcığımızda kalacak çok güzel bilgiler edindik.
Evet.
Ee, peki şu anda bu kapanışta neden Max yok? Max'in cılkı çıktı. Artık yürüyemez konumdaydı.
Birkaç adım atıp yatmaya başladı artık. O yüzden onu buraya çıkartmadık.
Evet, onu karavanda bıraktık. O yüzden sadece ikimiz geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Her ne kadar bizim e, antik kent videolarımız çok beğenilmese de, çok izlenmese de biz paylaşmaya devam edeceğiz. Çünkü e, bu bizim hikayemiz.
Çünkü antik kentleri gezmeyi seviyoruz.
Evet, e, çünkü seviyoruz. E, o yüzden antik kent paylaşımlarımız bizim maalesef ki devam edecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Biz de böyle bir kanalız.
Size de sevdireceğiz.
<laughs> O zaman yeni bir macerada, yeni bir yol hikayesinde, e, yeni bir antik kent videosunda görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
O kadar yerde düşmeyip burada düşüyormuşum şimdi.
Aman ha.